Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yepyeni bir Cimbom Manşet programıyla abonelerimizin karşısındayız. Milli arayı geride bıraktık. Avrupa Şampiyonası'na gidiyoruz. Ama Süper Lig'i de özledik.
Kesinlikle.
Galatasaray Cumartesi günü
Sen hazırım dedin. Ben de hazırım. Galatasaray da hazır.
mı?
Hazır.
Galatasaray şu an ne yapıyor abi? Cumartesi Alanya'yı ağırlayacak içeride.
Evet abi. 4 gün izin yaptılar. Sonrasında futbolcular Florya Metin Oktay tesislerinde toplandı. Bir kere Zaha ve Ndombele'nin sosyal medyadan servis edilen görüntülerde mutlu olduklarını gördük. Icardi bugün itibariyle yarından sonra takımla çalışmalara başlıyor. Sakatlığı tamamen geçti. Galatasaray'ın sakat oyuncusu yok. Muslera bu süre ona iyi geldi. Milli takıma gitmiyor. Torreira niye milli takıma gitmiyor onu ben de bilmiyorum. Araştıracağım o konuyu. Burada detaylandırırız ama Galatasaray'da keyifler yerinde. Bir iç saha maçı. Ligde yenilgisiz devam ediyor derken aklıma Hatayspor maçı geldi.
<laughs>
Milli araya kötü girmişti Hatayspor mağlubiyeti. Alanyaspor maçıyla yine bir çıkış yakalar. Alanyaspor kötü gidiyor. Fatih Tekke geldi. O da şu ana kadar en azından ilaç olamadı. Ama iyi futbol oynatabileceğini söyleyebiliriz. Onun oynattığı futbol Galatasaray'a hiç ters gelmiyor. Öyle takımlara karşı hep farka gidiyor Galatasaray. Keyifler yerinde. Kaan Ayhan'ın milli takımdaki performansı.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz, aynı zamanda Abdülkerim Bardakçı.
Abdülkerim Bardakçı. Abi Abdülkerim Bardakçı ayrı parantez açmak istiyorum.
Keşke Fenerbahçe alsaydı diyor musun?
Yani tabii ki olmasını isterdim.
Değil mi?
Çok abi performansını hızla yükseltti.
Herkes ister.
Çok iyi işler yapıyor ve yani şöyle bir şey söyleyebilirim abi ben sana. Dünyada bana 10 tane stoper say desen Abdülkerim Bardakçı'yı koyarım.
Kesinlikle.
Gerçekten koyarım.
Koyarım. Ben de şunu söyleyeyim.
Tebrik ediyorum yani.
Herkes şunu söylüyor. İşte Fenerbahçe'nin milli takımdaki oyuncusu Ferdi Kadıoğlu.
Samet Akaydın. Ha pardon, Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu çok iyi.
Evet.
Muhtemelen sezon sonu eğer Fenerbahçe'deki çıkışının ardından büyük ihtimal büyük bir transfer yapacak.
Ferdi de öyle, evet.
Ben ona biraz karşıyım biliyor musun? Ben mesela Galatasaray bu sezon istemese de hani satış yapmayı istiyordu. Bir Nelson'u satsaydı, bir Sacha Boey'u satsaydı iyi olurdu Galatasaray için ama kalmasının da büyük artısı var. Bunu bu sezon net görüyoruz. Çünkü yaptığın transferler uyum sağlamadı ve sen geçen sezon başarılı olan oyuncularla bir Davinson Sanchez etkisi var. Onun dışında Sacha Boey, Icardi, Kerem Aktürkoğlu, işte elinde tuttuğun adamlarla başarılı oluyorsun. Ona karşıyım. Abdülkerim Bardakçı futbolu Galatasaray'da bıraksın abi. Gitmesin Avrupa'ya ya. Çünkü Marcao gitti, kim gelecek diye Galatasaray düşünürken Abdülkerim geldi, yerini doldurdu. Yerini doldurabilirsin ama zor tabii ki. Alanyaspor maçına da Galatasaray en formda oyuncularıyla çıkacak. Çok sürpriz olacağını sanmıyorum.
Yine kalede Muslera olur, Sacha Boey, Abdülkerim, Davinson Sanchez sol tarafta, Angelino yine 11'de olur. Kaan Ayhan Torreira ikilisi olur. Sağ tarafta Ziyech, sol tarafta Zaha, forvet arkası Kerem Aktürkoğlu, forvette de Icardi. Bu 11 ile çıkar büyük ihtimalle Galatasaray.
Abi sosyal medyada özellikle konuşuluyor. İşte bazı yayın organları yazıyor, gazeteciler yazıyor. Kerem Aktürkoğlu'nu 10 numara pozisyonundan çıkarıp orijinal mevkisinde işte oynatabilir Okan Hoca. Böyle bir düşüncesi var vesaire vesaire diye yorumlar yapılıyor. Şimdi ben de düşünüyorum, diyelim ki çekti Kerem'i sola. Zaha'yı oynatmayacak o zaman.
Zaha'yı bu sefer ters kanada.
Ya da Zaha'yı sağa çekecek.
Bence bir öyle de denemesi gerekiyor.
Ortada belki Mertens'le başlar yine.
Ya niye biliyor musun? Belki daha iyi olabilir. Şimdi Angelino niye kötü gözüküyor biliyor musun?
Olabilir, evet.
Yani önündeki oyuncu Zaha lig maçlarında çok fazla yardıma gelmiyor. Hücumu daha fazla düşünüyor.
Evet.
Ama Bayern Münih maçında mesela daha çok savunmaya yardım etti. Angelino da iyi gözüktü. Hücumda biraz daha iyi göremedik. O maç için idealdi. Şimdi Kerem Aktürkoğlu Angelino'ya daha çok yardım edebilecek bir oyuncu. Zaha'nın arkasında da Sacha Boey olacak. İki atletik oyuncu. Sıkıntı yaşamayacaksın.
Evet, öyle de bir deneyebilir.
Öyle de olabilir. Çünkü Kerem direkt 10 numara gibi oynamıyor. İkinci forvet gibi oynuyor.
Aynen öyle.
Icardi ile birlikte. O yüzden hani Zaha'yı o pozisyona çekebilir. İşte orada Zaha onu istiyor mu istemiyor mu onu bilmiyoruz. Ama Okan Hoca'nın buna ikna etmesi gerekiyor oyuncuyu.
Biz de abi önceki programlarda da konuşmuştuk. Nelson olayı. Nelson devre arası gidiyor mu ve devre arasında sen de az önce söyledin. İşte yeni gelen transferlerden hani tutmayanlar var, performans veremeyenler var. Devre arası Galatasaray transfer yapar mı?
Nelson'un ayrılması gerekiyor. Yani o bölgede oynatabileceği oyuncu tabii ki var Galatasaray'ın. Kaan Ayhan var ama giderse mutlaka yine bir yerli ya da yabancı transfer yine yapılır oraya ama rahatsız olmayacak bir oyuncu alırlar. Nelson'un yüz ifadesinden, duruşundan, tarzından, Bayern Münih performansından gördüğümüz, yani artık hem onun adına zarar olacak hem Galatasaray adına piyasası düşmeye başlayacak.
Evet.
O yüzden devre arasında büyük ihtimalle takımdan ayrılabilir. Ayrılması da gerekiyor.
Peki abi Galatasaray'ın bir şeyi var mı işte şu kadar paranın altında vermeyiz gibi?
Normalde 25 milyon euro opsiyonu var ama o parayı veren kulüp çıkmadı.
Evet.
O yüzden en azından oynayabilsin, o da mutlu olsun. Gittiği takım performansı sonrası transfer eder diye kiralık satın alma opsiyonuyla bir takıma gidebilir.
Tabii. Muhtemelen evet kiralayabilirler.
Onun dışında orta sahaya tabii ki mutlaka transfer yapacak Galatasaray, öyle gözüküyor. Ama hani Ndombele'nin üzerine şu anda çarpı vurulmadı. Önünde devre arası bitene kadar bir periyot var. O periyotta göstereceği performans önemli. Ama Ben yakın zamanda biraz istihbarat yaptım, karıştırdım, ettim. Kalvin Phillips, Manchester City oyuncusu. Transferin son günlerinde Galatasaray'ın Ndombele'yi aldığı dönemde Galatasaray'a öneriliyor. Stiller menajerlik şirketi üzerinden ki daha önce Galatasaray Kerem Demirbay ve Bakan bu transferlerini bu menajerlik şirketi üzerinden yapmıştı. Bu Kalvin Phillips ismi o dönem Galatasaray'ın kontenjanı dolduğu için bu oyuncuyu tercih etmiyor. 27 yaşında Manchester City'de çok fazla şans bulamıyor. O da Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takıma o dönem gitmek istiyor. Galatasaray tercih etmiyor. Devre arasında Galatasaray'ın gündemine bu oyuncu bir kez daha gelebilir. Onu söyleyeyim. Sezon başında da böyle biraz konuşulmuştu bu isim aslında ama hani ki taraftarı da böyle heyecanlandıran bir oyuncuydu. Ama o dönem bu transfer gerçekleşmemişti. Onun dışında Ndidi ismi hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın gündeminde olan bir oyuncu. Leicester City. Championship'te şu anda lider durumdalar. Bu oyuncunun şimdi diyorsun ki ulan şampiyonluğa giden takım oyuncusunu niye versin? Vermez ama sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Oyuncu da uzatmaya sıcak bakmıyor. O yüzden takımdan ayrılmak istiyor.
E bir de Galatasaray şimdi Leicester'a göre daha şey bir kulüp abi. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsun vesaire vesaire.
Kesinlikle. Ve bu oyuncu daha fazla maaş alacak buraya gelirse.
Evet, o da var.
Muhtemelen son sözleşmesi olur ya da sondan bir önceki sözleşmesi olur. Fenerbahçe'nin de gündeminde olan bir oyuncu. Bu oyuncuyla ilgili detayları araştırdım. Kulübü satmaya sıcak bakıyor devre arasında. İstediği bonservis rakamı 4 milyon euro. Bu oyuncu için çok yüksek bir rakam değil aslında ama sezon sonunda bedavaya gidecek.
Aynen.
Oyuncu da kalmak istiyor tam tersi takımda. Diyor ki ben kalayım, devre arasında daha yüksek maaş alırım, aynı zamanda imza parası alırım.
Hmm.
O düşünce var. Kalvin Phillips ve Ndidi Galatasaray'ın gündeminde olan isimler ama Ndombele'nin performansı, bundan sonraki süreçte oynayacağı oyun onun Galatasaray'daki geleceği konusunda yönetimin vereceği kararı belirleyecek. Şunu söyleyeyim, Şampiyonlar Ligi'nde devam edip etmeme konusu da transferde etkili olacak. Yani şöyle, Nelson yerine bir stoper, orta sahaya iki oyuncu, bir tane 10 numara ya da kanat, yani ofansif anlamda Galatasaray'a katkı sağlayabilecek 4 tane oyuncu. Ama iki oyuncu özelinde dediğim gibi hem sezon başında hem de şu anda devre arası için bir hazırlık yapılıyor. Kalvin Phillips bunlardan bir tanesi. Bir kez daha söylüyorum, sezon başında Ndombele'yi almasaydı ki Vecino transferine de Galatasaray taraftarı tepki göstermişti o dönemde. Kalvin Phillips olma ihtimali vardı ama Ndombele geldiği için olmadı. Ndidi ve Ndidi ve oyuncunun ismi neydi?
Kalvin Phillips.
Kalvin Phillips. Bu iki oyuncudan bir tanesi devre arasında Galatasaray'ın gündemine tekrar gelebilir.
Abi Galatasaray Puma ile 5 yıllık sözleşme imzaladı. Yılların Nike'ı 2011'den beri sanırım.
Evet,
2010'dan beri.
10 seneden fazla oldu.
Evet, 2010, 2010 o dönemlerden beri bu döneme kadar özdeşleşmişti artık Galatasaray ve Nike. Ürünleri de iyi bu arada, ben beğeniyorum Nike'ın ürünlerini ama Puma Galatasaray'ın yeni sponsoru oldu.
Ya Demiray, tedarikte bir sıkıntı vardı. Yani bu kulüple mi alakalı, üretici firmayla mı alakalı bilinmiyor tabii ama şu anda git storelarda abi. Yok abi, forma yok.
Evet, Galatasaray'da öyle bir sıkıntı var son bir senedir ya.
Yok abi.
Yok, evet.
Geçen sene de yoktu, bu sene de yok.
Aynen öyle.
Tamam, takım çok iyi. İnanılmaz. Millet tribünlere akın ediyor, storelara akın ediyor ama maalesef forma yok. Düşünsene, para kazanacaksın.
Evet.
Ekstradan bir para kazanacaksın. Forma satacaksın. Üretici firma da kazanacak ama yok abi. Bu sıkıntı zaten devam ediyordu. Değişeceğini bu arada 2022'nin Aralık ayında ilk kez biz burada söylüyoruz.
Aynen öyle.
Sonra Mehmet Özcan'la yaptığımız bir yayında da yine sponsorun Puma olacağının detaylarını da vermiştik. Puma ile 5 yıllık anlaşma, yıllık 5 milyon euro artı bonuslar var. Türk futbol tarihinin en büyük anlaşmalarından bir tanesi. Forma sponsorluğu anlamında.
Evet.
Bir de ne kadar çok satarsa Galatasaray o kadar çok kazanacak. Ama net aldığım bilgi şu: Galatasaray elit kategoride olacak. Hiçbir forma sıkıntısı yaşanmayacak. Yani storelar ağzına kadar formada olacak. İsteyen herkes formasını alabilecek. Olması gereken de bu aslında.
Abi Fenerbahçe'de öyle mesela şu an.
Abi Beşiktaş'ta da öyle.
Evet.
Yani daha önce Galatasaray tarihinde de geçmişte de böyleydi. Yani store'a gittiğinde forma alırdın.
Puma'da işte Puma'dan dolayı dedim. Şöyle bir şey var abi. Gerçekten gözle görebiliyorsun mağazaya gittiğinde. Mesela diyorlar ki şimdi işte Fenerbahçe sallıyorum bu sezon rekor kırdı forma satışında. Ulan diyorsun ki acaba forma kalmış mıdır? Bir gidiyorsun abi her yer Puma forma. Galatasaray'da muhtemelen öyle olacak.
Olması gerekiyor çünkü herkesin bir rahatsızlığı vardı.
O konuya çok şey yapıyorlarmış yani.
Ya bir de hani orada biliyorsun Cemal Özgörkey mağazacılık AŞ ile ilgilenen yöneticiydi, istifa etti. Oradaki insanlar da elinden geleni yapmaya çalışıyor. Mesela insanların eleştirisi, bir Icardi tişörtü satışa çıktı. Ya dediler ki kışın Icardi tişörtü mü olur?
Evet.
Kim giyebilecek diye. Maalesef bir aksaklık söz konusuydu. Bir şekilde o işi paraya döndürmeye çalışıyorlar. Yani bugün Icardi ile ilgili ne satarsan sat store'da her türlü insanlar gider alır. Yavaş yavaş Galatasaray yönetiminin özellikle mağazacılık AŞ'deki çalışanların buraya yoğunlaştığını, bundan sonraki süreçte bu sıkıntıların daha da azalacağını söyleyebiliriz ama bu forma sıkıntısı sezon sonuna kadar da devam edecek çünkü Haziran'da bitiyor.
Yeni sezon formaları ve lansman da Haziran ayının sonunda, Temmuz başında yapılacak. O tarihten sonra herhangi bir forma sıkıntısı yaşanmayacak.
Puma hayırlı olsun diyelim abi. Fenerbahçe bırakıyormuş herhalde bu arada Puma'yı. Adidas'la anlaşacakmış herhalde. Öyle diyorlar.
Olabilir. Yani benim aldığım bilgi Adidas'ın da Galatasaray'a teklifi vardı. Nike'ın da vardı ama Puma'nın teklifi en iyisiymiş.
Evet. Daha iyi yüksek.
Daha karlı bir teklif. O yüzden Galatasaray Puma'yı tercih etti.
Abi o zaman programı kapatmadan önce klasik şu önümüzdeki 5 haftanın bir tahminlerini alayım senden.
Sor abi.
Galatasaray Alanyaspor.
3-0 kazanır.
Skor veriyorsun direkt.
Tabii skor.
<laughs> Murat Özen burada bir güldü sana.
Alanyaspor 3, Galatasaray 0.
Pendikspor Galatasaray.
3-0.
Galatasaray Adana Demirspor.
O arada bir Manchester maçı var.
Onu ayrı soracağım Avrupa maçlarını.
Tamam.
Galatasaray Adana Demirspor.
Zor maç.
İçeride Rams Park'ta.
1-0.
Sivas deplasmanı 16 Aralık'ta muhtemelen hava soğuk.
3-1, 3-2 biter.
<laughs> Hava soğuk olacak.
3-1, 3-2 biter.
Sonra Galatasaray Karagümrük.
O da 2-0, 3-0.
Fenerbahçe derbisi var, onu sormayacağım. Burada kesiyorum abi. Onu diğer programlarda sorarız Karagümrük'ten sonra. Avrupa maçı Galatasaray, Manchester United, Kopenhag Galatasaray.
2-1 ya da 1-0 kazanacak Galatasaray Manchester United maçını. Kopenhag maçını da kazanır. Şampiyonlar Ligi gruplarından çıkar.
Bence de bu arada Murat gülüyor burada ama ben de Galatasaray'ın Manchester United'ı yenip Kopenhag'dan da en az bir puan alıp çıkacağını düşünüyorum.
Ya
Galatasaray iki maçta kaybeder.
Murat ne diyorsa biliyorsun tersi çıkıyor.
Tersi oluyor. Evet.
Burada bir konuyu gündeme getireceğim. Şimdi aklıma geldi. Özellikle söylemek istiyorum. Kimsenin konuşmadığı etmediği. Galatasaray altyapısında Ali Turap diye bir oyuncu var.
Evet abi.
Şimdi bu adam benim babamın oğlu değil. Ben tanımıyorum etmiyorum bu arada. Şu anda Türkiye'de altyapılardaki en iyi sağ bek. Şöyle söyleyeyim. Okan Hoca'nın ilk geldiği dönemde Sacha Boey'un altyapıya gönderildiği dönemde direkt lige başlama ihtimali vardı Antalya Spor maçıyla. Abi o günden sonra biz Ali Turap'ı göremedik ya. Şu an diyorum ya Türkiye liglerinde altyapılardaki en iyi sağ bek. Milli takımda oynuyor. Yakında U21'e gelir. Sonrasında A milli takımda oynar. Böyle bir adam.
Şu anki bulunduğu kategoride oynuyor mu abi?
U19'da banko oynuyor ve milli takıma gidiyor. Sıkıntı yok.
Niye düşünmüyor abi acaba Okan Hoca?
Abi ben merak ediyorum. Yani çünkü yarın öbür gün sen Sacha Boey'u satacaksın. Yerine muhtemelen 5 milyon euro, 6 milyon euro, 10 milyon euro verip oyuncu almayı düşünüyorsun. Ama bu Ali Turap Bülbül neden oynamıyor sağ bekte? Ya da kadroya neden giremiyor? Zaman zaman niye izleyemiyoruz? Çok merak ediyorum. Fenerbahçe Arda Güler'i oynattı. Dünya kadar paraya sattı. Beşiktaş'ta Demir Ege oynuyor. Başka kim var?
Forvetiniz Semih zaman zaman şans buluyor.
Semih oynuyor, evet.
Ama Galatasaray'da maalesef Okan Hoca Türkiye Kupası'nı mı bekliyor bilmiyorum ama yani Ali Turap Bülbül'ü Florya çevresindeki İstanbul'daki futbolla yakından uzaktan ilgilenen herkes çok yakından biliyor. İnanılmaz iyi bir oyuncu, inanılmaz yetenekli bir oyuncu. 3-5 sene sonra bu video mesela o Ali Turap diye bir oyuncu falan var diye. Yani bir de bilinen bir oyuncu.
Evet abi yani
Neden kadroya alınmıyor?
A takıma alınması lazım en azından.
Neden şans verilmiyor? Ya zaman zaman ya bu sezon kampa da götürüldü. Okan Hoca geçen sezon da götürdü ama yani o oyuncu kendisini değerli hissetmesi lazım. Kulübede olması lazım. Diyorum ya sana, inanılmaz iyi bir oyuncu. İnanılmaz iyi sağ bek. Sacha Boey'a yakın potansiyeli var. Belki üzerine bile çıkabilir. Yani A milli takımın yarın öbür gün oynatacağı oyunculardan bir tanesi. Ama enteresan bir şekilde bu oyuncuyu göremiyoruz. Merak ettim. O yüzden gündeme getirmek istedim.
Bir de abi zaten böyle çok çıkmıyor ki alttan futbolcu. Yani böyle yakaladın mı bırakmayacaksın.
Kesinlikle.
İşte az önce anlattım, Beşiktaş oynatıyor. Fenerbahçe Ludogorets deplasmanında şeyi oynattı. Yusuf Akçiçek'i falan.
Yusuf Akçiçek Galatasaray altyapısında beğenilmeyip gönderilen bir oyuncu.
Değerlendirmek mi? Evet. Aynen. Bak o işte oynuyor. Ya hoca oynatıyor bir şekilde.
Evet abi.
Bence o dediği gibi Okan Hoca'nın da çok farklı bir nedeni yoksa bilmediğimiz.
Ben şöyle söyleyeyim. Galatasaray'da hep konuşuluyor ama altyapıyla alakalı muhtemelen yeni tesisi bekliyorlar ama bazı şeylerin de yapılması gerekiyor. Bak Fenerbahçe gitti, Gençler Birliği'nin 3 tane yetenekli oyuncusunu getirdi.
Evet. Aldı.
Galatasaray almak istiyordu bu arada. Yiğit Evin içinde gün devreye girmişti. Fenerbahçe orada bazı şartlar vardı. Yerine getirmesi gerekiyordu. Hemen yerine getirdi. Oyuncuları kaptı. Bunlar gelecek adına önemli hamleler. Galatasaray'ın da altyapıyla alakalı mutlaka bir şeyler yapması gerekiyor.
Teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ekleyeceğin bir şey yoksa ufak ufak kapatalım.
Yok, teşekkürler. Yeni Açık YouTube kanalında Cimbom Manşet programında sizlerle birlikteydik. Videomuzu beğenirseniz, aynı zamanda Yeni Açık YouTube kanalına abone olursanız seviniriz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.